Herkese merhaba. Harekette ne vardır? Bereket vardır. Ve yaşam harekete geçenleri sever. Oturduğun yerden hiçbir şey olmaz. Peki hareket enerjisi hangi enerji? Eril enerji, eril. Babamızla ve oradaki atalarımızla, eril atalarımızla bağlantılı. Güç, özgüven, harekete geçmek, dışa dönüklük. Bunlar eril enerji arkadaşlar ve çok önemli tabii ki. Biliyorsunuz hayat kolay mı? Kolay değil, hiç de kolay değil. Hatta giderek zorlaşıyor herhalde. Ekonomik durum ortada, hayat pahalılığı, üstüne üstlük çalışmak için sağlıklı olmak zorundayız değil mi? Eğer sağlığımız yerinde değilse çalışmamız ne mümkün? Eril enerji aynı zamanda bedenin güçlülüğüyle de ilgili. Yani eril enerji ne kadar güçlüyse bedenin de o kadar güçlü, omurgan o kadar güçlü. Bu yüzden eril enerjimizi güçlendirmek için şimdi güzel bir meditasyon yapacağız. Babamız ve atalarımızı da yanımızda hissederek o gücü, eril enerjiyi tüm varlığımızda hissedeceğiz ve harekete geçeceğiz hep birlikte. 2025'in bu ilk günlerinde 10 Ocak'tayız. Ocağın 3'te 1'i bitti bile ama yine de ilk günlerindeyiz diyelim. Harekete geçmeye başlıyoruz arkadaşlar. O zaman gelin meditasyonumuza geçelim. Rahat bir şekilde oturun. Omurganız dik ve gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine, iki kaşın ortasına yönelt. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor.
Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda, konuşmalarımın farkındasın, nefes alışverişinin farkındasın ve giderek derinleşmektesin. Giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalyaon, Atalyaon, Atalyaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor. En derinlere nüfuz ediyor ve hızlı bir şekilde seni arındırıyor. Yüklerden özgürleşmeye başlıyorsun. Eril gücü, Rahman gücü deneyimlemek adına güçlü bir arınma başlıyor. Ağızdan derin nefesler alıp ver ve serbest bırak. Üzerindeki ağırlıklar çözülsün. Atalyaon. Harika. Bedenin hafifliyor. Çok güzel. Ve şimdi güçlü bir bağlantı kurulmakta. Avuçların yine açık, dizlerinde, ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve eril enerji, yang enerji, canlı, bir güneş gibi sıcak, dışa dönük, harekete geçirici enerji ile güçlü bir bağlantı sağlanmakta. Baban, biliyorsan, bu hayatta tanıdıysan deden, ama birebir tanımamış olsan bile bilinçaltın tanıyor hepsini. Bilinçaltın bütün atalarını biliyor, kayıtlı hepsi. Onların gücünü hisset, eril gücü hisset. Ve en kaynağında Yaradan'ın Rahman gücünü hisset. Evet, avuçlarından akan güçlü enerjiyi hisset, tüm bedenine yayılıyor.
Yüzünü bir gülümseme kaplıyor. Canlılık, neşe, karamsarlık varsa bitiyor. Ne demiş Mevlana Celaleddin Rumi? Burası çaresizlik, ümitsizlik dergahı değil demiş. Karamsarlık bitiyor, iyimserlik, canlılık ve neşe tüm varlığını kaplamaya başlıyor. Bu kadar çok sıkıntının olduğu, bu kadar çok depresyonda insanın, mutsuz insanın, dramlardan beslenen insanların, tırnak içinde bu kadar çok kötülüğün olduğu dünyada sen merkezinde ve canlısın. Yaşam enerjin yükseliyor. Hisset. Güneşin sıcaklığını hisset. Avuçlarından akıyor. Aynı zamanda güneş sinir ağı merkezinden, yani göbek deliği çevresinden bedenine nüfuz ediyor. Güneş, canlılık, neşe, hareket. HAREKETTE bereket var. Bir an önce harekete geçmek istediğin konularda harekete geçmek için sabırsızlanıyorsun. Hedeflediğin ya da uzun zamandır ertelediğin, bir türlü harekete geçemediğin konularda harekete geçmeye başlamaktasın. Harika. Dış dünya, sen, yeni insanlar, etkileştiğin insanlar, başarılar. Evet, şu anda dışarıyla bütünleştiğini hisset. Korku yok. Güven var, kararlılık var. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalyaon, Atalyaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Bedeninde, tüm varlığında Rahman enerjiyi hisset, canlılığı hisset, gücü hisset. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Dengede ve huzurlu. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın ve bol su içeceksin. Herkese katkı olması dileğiyle değerli yorumlarınızı videomun altında bekliyorum. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.